Arkadaşlarımız sormuşlar kaç yıllık evli olduğunu. Ama bu havuz problemi kadar güç gelmiş <laughs> Mustafa Sandal'a, izleyelim.
Romantik Sandal. Etiler'de bir mekan çıkışında ünlü sanatçı Mustafa Sandal ve eşi Emine Sandal'ı görüntülüyoruz.
Soğuklarda beklediniz ya. Ha?
Canınız sağ olsun
Merhaba,
Ne haber?
her zaman.
nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyisiniz?
Siz nasılsınız?
İyi Allah aşkına. Sağ olun. Teşekkürler.
Bir yakınlarınız mı?
Biraz gitsene Volkan. Emine Hanım'ın misafirleri.
Öyle mi? Yurt dışından.
Belgrad'dan, evet.
Biliyorsunuz ki Mustafa Sandal, Mahsun Kırmızıgül'ün filminde rol almıştı. Durum böyle olunca ünlü sanatçıya oyunculuğa sıcak bakıp bakmadığını soruyoruz.
Sinema filmi desem ben sinema filmini ancak çok içime sinecek, çok kalbime gönlüme sinecekti. O şekilde
Ve Mahsun Bey'in projesini kıramayacaksınız gibi.
ya da Mahsun Bey'in projesini kıramayacağız gibi bir şey olacak da.
Evet. Evet.
Şu an sinema filmi projesi düşünmüyorum. Kendi bir fikrim, yani kendi hayalimde ufak ufak zaman zaman ara ara kurgusunu yaptığım bir fikir var.
Senaryo.
Senaryo dersek abartmış oluruz. Hani tam senaryo demeyelim.
Küçük küçük notlar diyelim o zaman.
Küçük küçük notlar diyelim.
Evet.
Hani kafamdan geçen bir hikaye var. Bu hikayeyi olgunlaştırabilirsem, bir film yapmaya kayda değer hale getirecek olursam onu da zaten bu işin ehli insanlarla, önemli prodüktörlerimizle, önemli yeteneklerimizle bir araya gelip mülakatını eder. Ondan sonra hayata geçirmeye çalışırım.
Peki.
Peki Sayın Sandal, klasikleşmiş bir soru olacak belki ama yine de sormak istiyoruz. Komedi mi, aksiyon mu? Nasıl bir rolün içinde yer almak istersiniz?
Benimki komedi, aksiyon, dram karışımı bir.
<laughs> Hepsi olur.
Ne kaldı abi geriye?
Karışık karışık.
Ne kaldı geriye yani? Hani o mu olur bu mu?
Ama mesela reklam
Hani ne iş olsa yaparız abi işte yani komedi
ama
Gerilim, gerilim, korku.
de drama, gerilim.
ama mesela reklam
Ha. <laughs>
Mekanın bahçesinde röportajımıza kulak kabartan beyefendi Mustafa Sandal'a romantik bir filmde rol alabileceğini fısıldıyor.
Romantik film olur.
Ay ne güzel, çok güzel.
<laughs> bir aşk filmi, evet.
Vay, çak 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 çak.
Konu hazır romantik olmaktan açılmışken geçen günlerde evlilik yıl dönümlerini kutladıklarını öğreniyor ancak kaçıncı yıla girdikleri konusunda Sandal'dan net bir yanıt alamıyoruz.
Bizim evlilik yıl dönümümüz
Aynen öyle.
Öyle mi?
geçtiğimiz hafta. Evet. Daha doğrusu birkaç gün önce.
Kaçıncı yılı bitti efendim?
<laughs>
9.
Her zaman bayanlar bilir bu sorunun
Nasıl? Hep bayanlar hatırlar.
Bak,
cevabını.
9.
gördünüz mü?
Yok yok.
O kadar mı önemli Mustafa ya?
Erkek 9 der.
Ya.
Yanlış hatırlıyorsun 10.
Birden sorunca böyle unuttum.
Unutulur, unutulur.
Evet. Kusura bakmayın Mustafa Bey.
Mustafa Sandal durumu telafi edebilmek adına hemen romantiğe bağlıyor.
Bir dakika dur, unutmadım, unuttum biraz.
Yok, o Mustafa sürekli şey karıştırıyor.
Ama
Ne zaman tanıştık, <laughs> ne zaman evlendik.
Hayır ben hayır bir dakika, ben şuraya bağlayacağım olayı, bak.
Mustafa Bey başka bir şey söylemek istedi aslında.
Şuraya bağlayacağım. Şimdi resmi bak, resmi olarak 9 sene olabilir ama ben Emine Hanım'la ilk tanıştığım gün zaten onunla evli olduğum için bir anda ona hesap ettim yani.
Bağlayacak şimdi, değil mi? Wow. <laughs> Çok güzel.
Şahane.
Hani o yani hani o sorunun cevabı hani kağıda baktığın zaman, resmiyete baktığın zaman başka.
Resmi olarak, evet.
Mustafa Sandal tam bir bağlama ustası olmuş. <laughs> Tam bir Türk erkeği.
Yaratıcı.
Çok yaratıcı. Bunca seneden beri bu kadar hit şarkıya şarkı yazarsa, imza atarsa sonuç böyle zaten.
Çok da güzel bir adam ya Mustafa. Bir de erkeklere böyle rakamlar sormayın ya.
Hiç sevmiyorlar.
<laughs> Gerçekten sormayın. Çok zihinlerinde depolamazlar onlar.
Biz kadınlar da şöyleyiz. Ay doğum günü unuttu ya da ne bileyim işte evlilik yıl dönümümü unuttu.
Ya da tanışma günümüz.
Ya bir rakamı bilmiyor.
Tanışma günümüzü unuttu. Böyle onu çok büyük dert ediyoruz. Önemsemeli miyiz?
Hayır, tabii ki önemsememelisiniz.
Aa niye?
Şu var ama şimdi 365 gün hiçbir şey yapmayıp bir gün bekliyorsa problem kadında zaten. Yani hiçbir şey yapmıyor, bir gün bekliyorsa sen de.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama
Evlilik yıl dönümünde de hatırla şimdi yani.
ya evlilik gününü unutmamış. Kaç senelik evli olduğunu <laughs> çıkaramamış sadece.
O kadar uzun zaman ki diyor.
Erkeklere böyle soru sorduğunuzda ilk aklına gelen rakam değil, ulan yanlış söylersem ne yaparım korkusu.
Değil mi?
O yüzden kafa gidiyor, onlar hiç düşünmezler böyle şeyleri.
Bak bizim ekipte Başar diye bir arkadaşımız var.
Aha.
Montajda acayip başarılı nişanlanma gününü kutlamış karısıyla. Düşünebiliyor musun? Nişan günü.
Bunu isteyerek yapıyor mu acaba? Onu sormak lazım.
Ben seni Başar'cığım bir 5 yıl sonra göreceğim canım.
Tabii ne nişanlanma günü kalır, ne söz günü kalır, ne tanıştığımız gün <laughs> kalır.
Merak etme sen.
Bir tek geriye mecburiyetten takvime işaretlenmiş bir evlilik yıl dönümü.
O kadar.
<laughs> Evet.
Peki 16 Şubat'ta vizyona girecek olan Recep İvedik 5 filmini